Evet arkadaşlar, İstanbul'u şaşkın. Mümkün olduğunca yol vermeye çalışıyorum. İnsanlar şaşırıyorlar. Şimdi kuzen sana soruyorum. Biz bu yola niye girdik, niye çıkıyoruz? Diye sormazlar mı adama? Deniz var. Deniz. Düz mü gidiyoruz? Düz mü? Devam.
Only you can do make.
Efendim?
Ankara ile bağlanacak hızlı tren böyle gidiyor.
Ha öyle mi? Tamam. Adalar dedikleri buralara. Adalar dedikleri buralar.
Aynen, alan var.
Ha? Ben önden mi geçeyim?
Vay be. Evet arkadaşlar, deniz göremeyen karalı. Şu anda kuzen sayesinde deniz görüyoruz. on numara. Beni buraya da zincirleyebilirler. İlla boğaz olmasına gerek yok. Boğaz manzarası olmasına da gerek yok. Deniz olsun yeter. Abi denizi olan şehirde insanlar nasıl dertleniyorlar ya? Nasıl derdinizi içine atıyorsunuz? Yemin ediyorum anlamıyorum. Şu insanlara bak. At denize kurtul ya. Bir daha nereden bulacaksın? Nereden karşılaşacaksın? Muazzam bir şey ya deniz olması. Ben yirmi bir sene Samsun'da yaşadım. Fakat yani değerini biliyordum ama gerçek değerini asla anlamamışım. Ankara gibi bir yere gidince geç köpek sen de git. Sen de terk et bizi. Ankara gibi bir yere gidince anladım denizin kıymetini. Abi zamanında ee, insanlar deniz kıyısına şehirleri boşuna kurmuyorlarmış. Tamam hadi liman, işte gemicilik falan filan eyvallah da abi huzur ya. Hani sonuçta orta çağ, ilk çağ da olsa insan insandır abi. O zaman da aşk işleri vardı yani bilmiyorum. Veya işte sıkıntılar, askerler, paralı askerler, hizmetçiler, köleler. Süper ya. Millete de rahatsızlık veriyoruz ama şimdi yapacak bir şey yok. Daha beni göremeyecekler. Azıcık da buranın insanları sövsün. Yeterince Ankara'nın insanı, Ankara'nın insanı sövdü bize. Özellikle Batıkent. Buradan Batıkent'e selam olsun. Ee, Batıkent'in zalımı şu an İstanbul, İstanbul'da zalımlık yapıyor. Ee, onun dışında hayat güzel ya. Vallahi. İstanbul'a her gelişimde keşke İstanbul'da yaşasaydım diyorum. İstanbul'da yaşayanlar için ya arkadaşlarım hepsi memnun gerçi buradan. Gençler, bekarlar özellikle. Yani evli olarak yaşamak istemem Ankara şeyde İstanbul'da. Ama şu yaşlarımda İstanbul'da yaşamak isterdim. Çünkü tam aradığım e, yani şu anki psikolojimi destekleyen bir şey. Ee, tamam dertleniyorsun falan ama şehrin imkanları o kadar fazla ki derdin tasan hiçbir şeyin kalmıyor ya. Yani bilmiyorum, muazzam. Muazzam geliyor bana. Güzel bir şehir. Sadece tarihi olarak değil yani. Sadece tarihi olarak bakmamak lazım. İnsana hitap eden bir şehir. Trafiği dışında. Ha, öküzü de çok. İnsani olarak öküz insan da çok tabii ki ama sen ee, Neyi görmek istiyorsan onu görüyorsun ya. Ben şu anda İstanbul'un güzelliklerini görmeye çalışıyorum. Çünkü Ankara'da yeterince çirkin şey görüyoruz. Şimdi Ankaralılar kızmasın <laughs> bana. Ee, ben Karadeniz'den geldim Ankara'ya. Yani belki deniz olsa sevebilirdim Ankara'yı ama ha, deniz yok. Denizin nasıl bir güzel avantajı var? İnsanları bir yere toplayabiliyorsun abi. Ama Ankara'da neresi var? Seymenler var. İnsanlar geliyorlar. Dağ bayır seyrediyorlar ya. İki tarafı da şey, e, iki tarafı da çimenlik. Millet birbirine bakıyor yani. Ama burası öyle mi? Şu adam gibi geç. Derdin tasan varsa abi denize dökül ya. Denize dökül. Veya şu dayı. Kim bilir neler geçirdi içinden. Oh, çayını kahvesini de içiyor. Şey de yapıyor. Oh, reklamımızı da yaptık. Ne bileyim ya. Hayat şu amcaya güzel mesela. Sahilde bisiklet sürebiliyor. Ben mesela on beş seneye yakın bisiklet kullandım. Ankara'ya geldim bir buçuk sene önce. Geldikten iki üç ay sonra bisikletimi sattım ya. Yani Samsun'da da motorum vardı ve bisiklet kullanıyordum yine. Ankara'ya bir geldim abi, yok bisiklet kullanacak yer yok ya. Ya yani ben arabayla Eymir'e bisikletimi taşıyıp orada kullanmak zorunda mıyım ya? Yok. Ne bisiklet yolu var adam akıllı, ne olsa bile bisiklet kullanacak bir ortam yok. Bir psikoloji yok yani. Yol bitiyor herhalde ya. Ben tam çenem açılmıştı ama. Ne yapacak şimdi? Dur bir kuzene sorayım. Ne yapıyoruz? Kuzen sallamadı beni. Eyvallah kuzen, sağ ol. Sen de sallama beni. Tabii ya. Tabii. Güzel. Hayat size güzel be. Yaşlandık tabii. Oo. Ne güzel ya. Seymenler de şöyle yatsana. <laughs> Seymenler de şöyle otursana. Vay be. Var ya adamı. <laughs> Güzel ya. Vallahi. Her şeyle güzel. Burası herhalde şey köşesi ya. Mahrem köşesi. Bak diğer tarafta yoktu böyle çıplak abilerimiz. Şuraya bir tane iki kız gelse ne olur acaba? <laughs> Şöyle bir çember çizerler herhalde etrafında, böyle ayin yaparlar. Atlama rekorları falan böyle güzel atlama şekilleri. Güzel ya vallahi. Bilmiyorum, daha önce burada çekim yapan oldu mu? Kamera halen kayıtta mı? Kayıtta. Ne bileyim, millet sürekli böyle bir aksiyon peşinde. Bence bu şekilde eee, gezintiler daha değerli diyeceğim de şimdi İstanbul için de burası da çok sıradan bir yerdir. Niye? Her gün gelebileceği bir yer, birçok sefer geldiği bir yer ve istediği zaman ulaşabileceği bir yer ama benim için değil arkadaşlar. Ben kendimi artık Ankaralı olarak tarif ediyorum. Ee, çünkü sonuçta Ankara'ya döneceğim. Ankara'da beni vurmasalar var o kadar çamur attıktan sonra. <laughs> <laughs> Vallahi var ya, Batıkent'e koymayacaklar en son beni mahalleye ya. Beğenmiyorsan S G diye. Korkmayın. Öyle işte. Ee, bu sefer de dert yanmak istedim. Çünkü malum ben trafikte pek yavaş giden birisi değilim. Ee, kaskımda da mikrofon sorunum var. Bunu da aşamıyorum. Hızlı giderken de çok fazla parazit geliyor. Ve iğrenç bir ses kaydı oluyor. Yani ben de yaptığım işlerde biraz özen gösteren birisiyim. Yaptığım her işte. Ee,
Dönüşte şurada otururuz abi.
tamam, döndükten sonra oturalım. Devam, ben seni izliyorum. Ben seni izliyorum. Aynı zamanda da konuşuyorum işte. Ne diyordum ben en son? Ya işte öyle bak, dediğimi de unuttum. Ha, güzel. <laughs> İki etti. Ee, hayat İstanbul'da ya güzel ya. Güzel abi. Sonuçta millet İstanbul'dan kimse Ankara'ya gelmiyordur Anıtkabir dışında. Ama Ankara'dan birçok insan İstanbul'a geliyor. Neden? Abi güzel. Aa, araba tam koymuş. Bak semaverini almış amcam, iki tane de demlik koymuş. Süpersiniz ya. Ya şeytan dürtüyor arkadaşlar açıkçası beni. Çünkü diyorum ki ya sürekli ayda bir gel ya. Şöyle üç gün dört gün İstanbul'da arkadaşlarına bir gazla ya. Yani ee, ben memurum. Tayin olup gelemiyorum şu anda İstanbul'a. Ee, önceliğim farklı iller. Yani şu an tayin istesem beni gönderecekleri farklı İstanbul olmayacak. O yüzden tayin istemiyorum Ankara'da. Çocuk hiç bakmıyor. Evet. Evet arkadaşlar, motorcuların önceliği var fakat çocukların en önde önceliği var ya. Çocuklar candır. Çocuklara kıymayın. Çünkü onlar daha acı çekmediler ya. Yani daha hayatı öğrenecekler ya. O yaşta o çocuklar o acıları yaşatmayın. Bırakın. Yaşı geldiği zaman çeksin o acısını. Bir on sekiz yaşını görsün bakalım ya. Ondan sonra kaldırabileceği yaşta olsun abi. Karakterin oturacağı yaşta değil yani. Çocuklara dokunmayın. Neyse. Kamu spotumuzu da verdik. Duygusal da bağladık. Şimdi. Millet de bakıyor. Şekil şukul yapmak isterim ama millete ne bileyim ya. Vallahi kusura bakmayın ya. Herkesin sen de kusura bakma. Reis sen de kusura bakma. Bak şimdi şunlar ayar oluyorum işte. Abi yapmayın böyle şeyler. Olan var olmayan var. Yalnız uzun saçlıyı kız sandım başta. Çok kötü. Ayıp oldu. Abi bir de şöyle fake atar gibi uzun saç bırakmayın yemin ediyorum ya. Arkadan bakıyorsun kız sanıyorsun, şöyle bir ilgini çekiyor. Önden bir bakıyorsun sakallı. Allah'ım.
O an kendinden şüphe ediyorsun, zevklerinden şüphe ediyorsun. Efendim?
Ben aslında normalde şuraya gitmek vardı abi.
Tamam.
Burası olabilir, bir de biraz daha ileride daha büyük bir iskele var, denize daha çok giriyor.
Orası çok dolu. Devam edelim.
Öyle yapalım ama biraz ileride yani, yakın değil.
Ne kadar ileride?
Vallahi bir beş on kilometre, beş on kilometre arası olur.
Sen gitmek istiyor musun? Sen yorulmuş gibisin ama.
Fark etmez mi? Ben de hiçbir fikrim yok abi. Sen ne diyorsan o yani.
Tamam gidelim o zaman.
Tamam. İleriden bir yerden birazdan yola çıkarız oradan.
Tamam. Kuzencim seni yorgun gördüm ama kusura bakma, denizi bulmuşum, vazgeçer miyim ben? Başı ağrıyor. Dayı ne yaptın kıza? Çok güzel ya valla. Şu çocuk şanslı, benden şanslı yemin ediyorum. Benden şanslı yani. Sürekli buraya geliyormuş, bana öyle dedi. Ama nedense kız düşüremiyormuş. <laughs> Ah kuzeni burada olsaydı onunla beraber takılırdık ya. Vay. Güzel olurdu. Bu arada kız düşürmek erkek arasında kaba bir tabir. O yüzden linç etmeyin beni. Şu an samimi bir şekilde konuştuğum için. Ya da neyse öyle bir şey ya. Aman. Takmamak lazım. Siz demiyorsunuz mu erkek düşürdüm diye Allah için. Siz var ya siz. Ya şurada boşmuş aslında ya. Burada resim o güzel olurmuş. İşte bak şu cepler vardı ya. O, o ceplerde birkaç fotoğrafımı alabilirsin beni aslında. O boştu oralar. Ha ha. Dönelim. Hangisi daha güzel? Şurası daha güzel herhalde ya. Oh yeah man. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Çünkü şu saatten sonra çekim işlerine başlayacağız. Evet. Kendinize iyi bakın. Bak Martı bile selam söyledi size. Hadi görüşmek üzere.